Evet sevgili dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılım videosuyla birlikteyiz. Karşımızda Dreame R10 Pro süpürgemiz var. Şarjlı dikey süpürge. Evet, bu ürünü tabi Roidmi markasıyla yine Dreame markası şeklinde ayrı ayrı iki markayı incelemiştim ben. Bu noktada Dyson markasına muadil olabilecek bir güçte ve özellikte olduğunu öğrendim ve bu ürünü aldık arkadaşlar. Ve çok az video var. Biz de detaylı bir video çekelim dedik. Şurada özellikleri var ama farklı şekilde yazılmış. Şunu şöyle göstereyim hemen. 150 AV dedi aslında 425 Watt'a tekabül ediyor. Emiş gücünü bu şekilde bir ölçüyle yapıyorlar. Burada da zaten özellik olarak hani bunun özelliklerini yazmış. 65 dakika çalışma süresi var ama bu 65 dakika muhtemelen yani az olan çekim modunda kaç mod var onu da birlikte bakacağız. Filtrelendirme sisteminin büyük oranda süzme yaptığını söylüyor burada. Ve burada da güzel bir kutusu var. Gayet kullanışlı. Özellikle bu tarz dikey süpürgeler artık parçası bulunabilen en sık tasarım bu şekilde. Şimdi kutuyu açalım arkadaşlar. Evet. Kutu içeriğindeki fırçalara, aksesuarlara birlikte bakalım. Evet, şurada hemen bir adet bu dikey süpürgeler artık böyle uzayan kısalan bir özelliği yok. Standart bir başlıkla geldi. Şu aparat arkadaşlar standart. Yani bu böyle bir metal iletimi, elektrik iletimini buradan alıyor gördüğünüz gibi. Tasarım artık birçok süpürgede, şarjlı süpürgede var. Biz Heyfer'in süpürgesini almıştık. Muhtemelen bu parça ona da uyum sağlayarak çalışacağını düşünüyorum. Bu standart bence güzel çünkü parça bulma noktasında sıkıntı yaşamıyoruz. Evet, burada da bir adet şöyle. Bu da yine bizim Heyfer'e çok benziyor. Parçalar neredeyse Heyfer'in parçalarıyla aynı. Bugün böyle bir standardın olması güzel. Çünkü birbirine parçaları uyum sağlamak noktasında iyi demiştik. Evet, burada ağır bir başlık var arkadaşlar. Evet. Bundan 3 adet var bu tarz başlıklardan. Onu söyleyeyim. Şurada gördüğünüz gibi spiral bir şekilde tozu hapsedebilecek kauçuk bir yapısı var. Ve ağır bir başlık. Şurada da metal iletimini sağlayan demirler var. Elektrik iletimi sağlıyor. Burada da başlığı çıkarabiliyorsunuz, temizleyebiliyorsunuz buradaki aparattan. Evet, bu şekilde bir başlık var. Burada da yine başlığın ne kadar enerji tükettiğini söyleyelim. Bu başlık 20 watt bir enerji tüketiyor arkadaşlar. Geçelim.
Evet, burada da yine bir kullanım kılavuzu var. Şöyle user manual var. Burada wattına, özelliklerine, başlıklarına ayrı ayrı bakın gösteriyor. Şarj durumuyla ilgili bilgiler veriyor arkadaşlar. Bu kitapçıktan da faydalanabilirsiniz. Evet, bunu da geçelim. Şurada. Evet, burada herhangi bir şey görünmüyor. Evet, bunu da bir kenara bırakıyoruz. Bayağı da aparat var bu arada arkadaşlar. Onu da göstereceğim tek tek. Muhtemelen en büyük başlık bu. Bu arada parçalar çok ağır arkadaşlar. Ağır olduğu yani gerçekten kalite hissi veriyor. Evet, şu tasarım zaten artık standart olmuş. Bizim Heyfer'de de bu şekilde bir tasarım vardı arkadaşlar ama bizimki biraz böyle çok gevşek ama bu çok sıkı. Bir gerginlik var, bir kalite var, onu söyleyeyim. Evet, bu gördüğünüz arkadaşlar rulo başlık. Rulo başlık bu şekilde. Bir de bunun V başlığı var. Rulo başlık da bu büyük parçada arkadaşlar az önceki küçük başlığın iki katı kadar, yani 40 watt bir enerji tüketimi var. Plastik hissiyatı çok güzel gerçekten. Plastiğin kokusu da çok güzel. Sanki burada bir mekanizma var. Elektronik bir mekanizma var arkadaşlar. Ağır çünkü. Yani bayağı bir ağır. Plastik kokusu da ve kalitesi de, dokunma hissiyatı da kaliteli bir malzeme olduğunu gösteriyor. Bu hissiyatı verdi. Evet, diğer aparatlara bakalım. Evet, burada bir adet şarj aletimiz var. Şarj hızına da bakacak olursak 30 volt 0.8 amper. Evet, 24 wattlık bir şarj aleti arkadaşlar. Bu da gerçekten güzel. Bu da yine bir cep telefonu şarj aleti gibi. Bugün bir Samsung telefonu şarj aleti 25 watt. Burada süpürgeyi biz 24 wattla şarj ediyoruz ve şu şarj aletinin kalite hissiyatı da gerçekten bir Xiaomi kalitesinde, bir Dyson kalitesinde bir malzeme hissiyatı veriyor. Bu noktada hızlı şarj özelliğinin olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bizim aldığımız cihazlar 10 watt veya daha altı bir şarj ediyor. Evet, burada herhalde diğer başlığımız var. Burada iki tane devasa başlığın çıkması gerçekten güzel. Az önceki rulo başlığımızdı. Bu da V başlık. Ben birçok süpürge denedim şimdiye kadar. Ben bu V başlığın diğer hepsinden çok daha iş başardığını söyleyebilirim. Çünkü burada bu spiral yapı, bu V yapısı tozu daha güzel topluyor. Yine aynı ağırlıkta, aynı kalitede burada bir mekanizmanın olduğu, elektronik bir mekanizmanın olduğu başlık. Bu arada teker farkı var arkadaşlar. Bu da yine toplam yine 40 wattlık bir güç sarfiyatı var bu başlığın. Hemen iki başlık arasındaki farkı göstereceğim. Rulo başlıkta tekerimiz bu şekilde. Tek taraflı silindir şeklinde. V başlığımızın iki tane tekeri var. İşte asıl bizim süpürgemizin ana başlığı bu iki tekerli başlık ve gayet hissiyatı çok güzel. Burada da ışıklar var çünkü burada da bakın şu şekilde bir düğme var. Burada daha kolay girip çıkmasına buraya set çekiyor. O seti kaldırıp toz alma noktasında sıyırma yapabiliyorsunuz. Burada da iki tane ışık var. Bu ışık diğer başlıklarda var mı ona bakalım hemen.
Evet, diğer başlıklarda bu tarz bir ışık yok. Ana başlığımızda iki tane de led ışık var. Gördüğünüz gibi bu koltuklar içindeki bu başlıkta da öyle bir şey söz konusu değil. Ana başlığımızın iki ledi de hemen üstüne konumlandırılmış durumda arkadaşlar. Burada da küçük tekerlekler var. Onu da söyleyeyim önde. Şöyle. Ana başlığımız çok rahat buradan bir döndürme hareketiyle çıkabiliyor ve gördüğünüz gibi bu aparatı temizleyebiliyorsunuz. Ana başlığımız gerçekten çok güzel, çok kaliteli ve çok pratik. Evet. Şimdi süpürgemize bakalım. Yani kutu dolgun arkadaşlar. Gerçekten dolu dolu bir kutu gelmiş. Süpürgenin tamamı burada ve ağır olduğunu söyleyebilirim. Tetikli arkadaşlar. Tetikli olması da çok güzel. Evet, gördüğünüz gibi burada bir adet bataryamız var. Şu şekilde artık günümüzde bütün elektrikli süpürgelerin bataryası bu şekilde. Bakın burada bataryanın göstergesi var. Az önce bataryaya dokundum ve çok az bir şarjının olduğunu, kırmızı en alttaki seviyede kırmızı olduğunu gördüm. Tekrar şöyle bir yapalım. Şu şekilde oturtalım. Tam olarak güzel bir şekilde oturtmanız gerekiyor arkadaşlar. Tam oturmazsa girmiyor. Onun için ha. Evet. Şurada hemen çıkarıyorum bataryamızı. Evet, gördüğünüz gibi şarjı zayıf. Demo şarjı bu şekilde. Bataryası gerçekten güzel. Evet, burada da yine haznesi gayet geniş. Şuralar malzeme kalitesi gerçekten güzel. Bakın şuradan basıyoruz. Şuradan basıyoruz. Hazne bu şekilde çıkıyor. Filtre sistemi de güzel arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şurada detaylı teknik bilgiler var. Bunları da görmeniz için bataryayı çıkardım. Burada bakın ürünün tam adı, kodu, modeli hepsi yazıyor. Bakın 425 watt olarak ürünün burada. Sadece emiş gücüne bakmayın. Yani 150 AW diye emiş gücü var ama burada 420 watt olduğunu görebiliyorsunuz. 25 volt, 25.2 volt. Bu da çok voltaj olarak çok iyi bir değer. Bugün günümüz süpürgeleri 22 ile 28 volt arasında bir voltaja sahip. Burada bakın çıkarması için kolay bir düğme var. Bakın şöyle bir çentik var arkadaşlar. Şu çentiği ileri bastırarak çok rahat bu şekilde çıkartabiliyorsunuz. Tekrar göstereyim. Şurada bakın oturttuk ya. Bunu direkt şöyle çapraz bir şekilde sıkıştırarak kilitleyebiliriz. Açarken de yine bu şekilde açabiliriz. Gelin şimdi de şu cihazın filtre sistemine bir bakalım. Evet, burada filtre yazıyor. Filtremiz şu en dıştaki gördüğünüz gibi yıkanabilir filtre arkadaşlar. Bu var. Burada değişik bir filtre sistemi var ve bunu çıkarmak için de şöyle bir çaydanlık demi gibi arkadaşlar sistem var. Şu şekilde bakın. Az önce bu şekildeydi. Şurada bir sağa döndürün, yani sola döndürün ki açılsın. Burada bir ibare var. Bu işareti şöyle hafifçik döndürerekten Asıl filtreye buradan ulaşabiliyoruz. Bu ızgaralı filtre zaten bu da yıkanabilir. Gördüğünüz gibi birkaç delikle farklı bir filtre sistemi var. Bu filtre sistemini zaten kendisi reklamında %99 olarak filtreleme yaptığını belirtiyordu. Evet, şimdi yerleştirdikten sonra şöyle bakın, çok kısa bir hareket. Yerleştiriyoruz. Kilitledik. Çıt dedi. Kapattık. Ve en sondaki kumaş yıkanabilir filtresinde bu şekilde üstüne oturttuktan sonra artık cihazımızın üstüne takıyoruz. Bu şekilde takacağız. Şöyle döndürelim. Az önce de dediğimiz gibi şu aparat önce altını yerleştirmek suretiyle bu şekilde yerleştirmesini yapabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi önce altını yerleştirdik. Daha sonra çıt sesini duyunca yerleştirmiş olduk. Evet, burada da tetik sistem var ve bu tetik sistemiyle biz çok rahat çalıştırmak istediğimizde basarak çalıştırabiliyoruz. Burada bunu sabitleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın kilitleme tuşu var. Birinci ayar, ikinci ayar ve üçüncü ayar olmak üzere 3 çeşit motor gücü var. 3 kademe. Evet, Dreame yazısını görüyorsunuz burada. Bir motor sesini dinleyelim. Evet. Bakın şurada şarj girişi var. Şarj girişini buradan bağlayabiliyorsunuz. Bataryada herhangi bir giriş yok. Direkt cihazın kendisine bağlamanız gerekiyor. Evet. Evet. Şu birinci ayar arkadaşlar. İkinci ayara çıkaralım. Bu da ikinci ayar. Bu da üçüncü ayar arkadaşlar. Evet, şu an şarjı bitmiş durumda. Demo şarjı da kalmadı. Evet. Üçüncü ayarı da gayet güzel. Bu tetik sistemini bir bakalım tekrardan. Mesela bastığımızda, evet, basılı kalsın istiyorsanız tetiğe basarken şu düğmeye bastığınızda evet, direkt çalışıyor arkadaşlar. Tekrar göstereyim. Şu kilit düğmesi. Bir kere basmamızla o kilit düğmesini aktive ettik. Şu an hiç o tetik düğmesine basmadan şu gücü sürekli açık konumda sabitlemek için bu düğmeye basmamız gerekiyor. İkinci ayar sesi ve üçüncü ayar sesi. Havalandırmalar burada. Çekiş kalitesi gerçekten güzel arkadaşlar. Şuradaki havalandırmaların burada olması çok güzel. Heyfer'de bizim bu yani dışarıya hava verdiği, sıcak hava verdiği, motorun sıcak havasını veren kısım yukarıda olduğu için süpürürken yüzümüze buradan geliyor. Dolayısıyla burada kenarlara vermesi çok güzel olmuş. Güzel bir tasarım.
Evet, şurada yine bir son olarak küçük aparatlar arasında bir tane de böyle araba kenarlarını, koltuk kenarlarını, koltuğun arasını silmek için aparatlar var. Evet, burada herhangi bir çıkma olayı mu ona baktım. Evet, uzayabiliyormuş arkadaşlar. Bu şekilde uzunca bir aparat. Buradan bastırarak tekrar yerleştirebiliyorsunuz. Bu şekilde bir aparat. Şöyle yerleştirelim bakalım. Evet, bu şekilde perdeleri ve özellikle evin üst kenarlarındaki bu stropiyerlerin tozunu ve örümcek ağını temizlemek için çok ideal, uzaması gayet güzel, kullanışlı olmuş. Bir de son olarak arkadaşlar duvara sabitlenme aparatı da şöyle gördüğünüz gibi burada mevcut. İsterseniz yapıştırma bandıyla yapıştırabilirsiniz. İsterseniz bunu vidalayabilirsiniz. Bu şekilde cihazı peki nasıl yerleştiriyoruz onu da gösterelim. Evet, şuradan cihazı yerleştirebiliyorsunuz. Bu şekilde oturtabiliyorsunuz. Bu şekilde şöyle. Evet, bakın gayet sağlam tutuyor. Evet, şimdi uzun borumuzu taktık ve asıl aparatımız olan ışıklı V aparatımızı taktık, başlığımızı taktık. Ve şu an zaten açık tetik sistemiyle çalıştırıyorum. Evet, direkt 40 wattlık başlığımız çalıştı ve önümde ışıklar yandı. Biraz şöyle yakınlaşabilirsek. Evet. Bu şekilde süpürme işlemini yapıyoruz. Bu arada kalite hissini ağırlığından hissediyoruz. Çok da fazla ağır değil ama ucuz mallardan ağır olduğunu söyleyebilirim. Bakın zaten halıda hiçbir şey yokken bile bu kadar toz biriktirdi. Gerçekten halıya yapışması güzel. Evet. Şu an birinci ayardayız. İkinci ayarı açıyorum. Pardon, ikinci ayarı açtım. Sesi bu şekilde. Üçüncü ayarı açıyorum. Üçüncü ayar yere yapışıyor arkadaşlar gerçekten. O çok yani bu aparatla çok kullanışlı gelmedi bana. Yani gerçekten çok zorluyor. Bu da çekim kuvvetinin gerçekten iyi olduğunu kanıtıdır. İkinci ayarda da halıya yapıştığını hissediyorsun. Üçüncü ayarda zaten gitmiyor yani, salmıyor. Salmıyor arkadaşlar. Bakın zorla ittiriyor. İkinci ayara geri çekelim. Evet, batarya zayıf. Gördüğünüz gibi burada batarya işareti verdi. Birkaç tane, sadece birkaç hareketle bakın. Şöyle yaklaşalım. Halının tamamını süpürmedim arkadaşlar. Birkaç hareketle çıkardığı tozu size göstereceğim. Şöyle yapalım.
Evet. Gayet güzel. Bakın sadece birkaç ileri geri yaptım. Ve halıdan yolduğu yün, bu işte halının yeni olan halıların özellikle bu tüylerini bu şekilde çıkardı. Bu da özellikle 3. ayarda zaten halıya aşırı yapıştığı için şöyle elimde göstereyim. Halıya aşırı yapıştığı için ileri doğru gitmiyor. Yani çekim kuvveti gerçekten güzel. Toz olarak da çekmiş. Bakın partikülleri de çekmiş. Bunlara özellikle akar dediğimiz şeyler. Bu da emiş gücünün gerçekten kaliteli olduğunu söyleyebiliriz. Evet, ürün gerçekten güzel arkadaşlar. Biz çekim kuvvetini gerçekten beğendik. Çok kullanışlı, öneririz.